Sinan, her şey hazır mı kuzum?
Oh, hazır yengem, her şey hazır, tamam.
Aferin kuzum.
Ya yenge, Bahtiyar dün anlattı bana.
Hı.
Bu dedi ki et yememek dedi benim dedi sinirlerime çok iyi geldi dedi. Acaba bu hastalık ona iyi mi geldi ya? Sen ne dersin?
Ah, ah doktor bir izin verse ızıcık tike tike vereceğim eti de yok dedi. Yasakladı doktor. Dur bakalım ne diyecek doktor, geldi mi bir öğrenek.
Yenge biz doktor ne yazmış reçeteye ona bakalım. Abimi biliyorsun çünkü. O birazcık izin verdi falan diye et yemeye çalışır o.
Hı hı. Sen şu gözüme bir bak bakayım, hiç izin verir miyim ben?
Yok.
Şş bak hele Sinan, kuzum. Eksiklerimiz var, onları yazdım. Sana zahmet dükkana gidiver, alıver de geliver.
Estağfurullah. Ne zahmeti yenge, hemen.
He kuzum, aklı kuzum benim.
Hemen.
Gel kuzum.
Ellerine sağlık Nebahat teyze.
Afiyet olsun kuzum, afiyet olsun. He.
Ya yenge yani tamam afiyet olsun olsun da hani gene bir çorba parasına dünya kadar kebap yediler ya çocuklar.
Elleme yesinler Sinan ya. E tabii yiyecekler onlar, karnını doyuracak, okuyacak, büyük adam olacak, zekalı olsunlar, elleme ya.
Yok tamam olsunlar olsunlar yenge, itirazım yok da hani biliyorsun şimdi biz haftalık hazırlıyoruz kebabı, yani bir haftalık kebap 3 günde gitti.
E tamam, ne var abine derik yenisini hazırlar.
Hazırlar. Hazır. Sonra diyecek ki Sinan kardeş ben buraya bir haftalık kebap koymuştum, ne oldu? Sen yedin diyecek. İlk benden şüphelenecek gene.
Sen onu derse bana gönder Sinan. Ben anlatırım kuzum.
Tamam yenge sağ ol, tamam o zaman.
Yok gibi gel.
Oğlum ya içerideyse?
Ya içerideyse teğet geçer Mahmut abiye sosyete yemeğe gideriz. Ne olacak?
Allah'ım inşallah yoktur Bahtiyar abi. Kolay gelsin Nebahat teyze.
Gelin kuzum, hoş geldiniz.
Bahtiyar Usta yok mu?
Yok kuzum ya. O hastaneye gitti de kontrolü vardı. Gelemeyecek bugün. Bana deyin ne diyeceksiniz, ne istiyorsunuz?
Yani biz bir çorba içeriz ya.
Değil mi? Acıktık, çorba içelim.
Tamam, tamam kuzum, tamam. Mercimağımız var, kelle paçamız var, her şeyimiz var çok şükür.
Biz mercimek içelim, hem ucuzdur o.
Deme öyle kuzum ya. Gel hallederim, gel. Gel içeri gel. Hı. Alın, alın, alın. Ha.
Nebahat teyze biz kebap söylemedik ki.
Yen, yen, yen kuzum, yen, yen. Karnınızı iyi doyurun. Zekalı olun, kafanız iyi çalışsın oğlunuzda, tamam mı? Ha, afiyet olsun size.
Ben geldim.
Ha, gel Sinan'ım, gel, hoş geldin, getir.
Afiyet olsun. Heh. Her şeyi aldım yenge. Yazdığın her şeyi aldım.
Aferin kuzum. Akıllı kuzum benim, aferin sana.
Da bir şey söyleyeceğim ya.
Hı. Ne?
Sen gene sofrayı donatmışsın, çocuklara da bak, sonra abim benden biliyor ha.
Olsun, olsun, ben konuşurum vallahi. Ay, ayıp.
Hı.
Selamünaleyküm.
Ha, hoş geldin Bahtiyar.
Aleykümselam.
Sağ ol gülüm, sağ ol.
Hoş geldin. Ne dedi doktor? Nasılmış tahliller?
Ya ne desin doktor vallahi. İyi iyi maşallah iyi.
İyi, iyi, çok şükür, çok şükür. Haydi.
Gençler afiyet olsun.
Sağ ol Bahtiyar Usta.
Oğlum Bahtiyar Usta bütün hesabın parasını bizden almasın.
Olmaz herhalde.
Bilmiyorum, çok şey var çünkü.
Olmaz değil mi?
Alır mı?
Bilmem ki.
Almaz herhalde.
Nasıl gençler? Kebap güzel değil mi?
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun kuzum. Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Al al şeker vereyim al. Heh. Al.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hadi afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Gel kuzum, gel kuzum.
Dünyayı yediler, bir çorba parasını bırakıp gittiler Sinan.
Bana niye diyorsun abi yengem?
Hebire Bahtiyar tek çorba yenen karın doyar mı? Okuyor o çocuklar. Tabii karnını doyuracak, zekalı olacaklar okullarında. Ana!
Demek bizim kebaplar bu yüzden hızlı hızlı bitiyor. Sinan, he?
Abi sen niye sürekli Sinan diyorsun? Benim ne suçum var? Yengem yapıyor işte. Niye bana söylüyorsun?
Oğlum kızmıyorum ha, kızmıyorum. Allah Allah, iyi etmişsiniz Allah Allah. Yengen de iyi düşünmüş. Ya bırak çocuklar yesinler. Aman. Ben yiyemedim, onlar yesin. Okuyamadım, onlar okusun. Ne olacak?
Hiç.
Aa, aa!
He, ne?
Bunları sen mi söylüyorsun? Yenge, Mustafa Başkanım haklı, bu abime bir şey olmuş, bu et. Hastalık iyi gelmiş, et yememek iyi gelmiş buna. Abim hayatta böyle şeyler söylemez.
O hastalık değil hastalık.
Ne?
Bak hele ben geldim diye cennetine müjdelenik gibi gülmüyor muyuz? Allah'ını seversen Sinan ya.
Sağ ol Nebahat'ım.
Ne oldu? Hanımın geldi de oğlum.
Kıymatımı bil işte. Ha?
Biliyorum, biliyorum.
Ha?
Geliyorum.
Abi ya sen var ya. Aşık abim benim ya.
<laughs>
Sinan.
Sen az değilsin var ya.
Sağ ol hanım. Nebahat'im, gülüm sağ ol.